Sene 1993 Mart'ın 18'i büyük bir neşeyle doğurmuştu annem de beni. Gözlerim yaşla dolu herkeste olduğu gibi ağlayarak açmıştım dünyaya ben gözlerimi. Evet o zamanlar giyecek hiçbir şeyim yoktu. Gördüm tabii ki bende görülmeyen yokluğumu. Annemin hiçbir zaman bitmeyen büyük umudu. Annelerin annesi o benim büyük onurum. Tabii ki yaş ilerledi 7, 8, 9, 10. Ortaokulun başları başladı büyük bir son. Ortama girdikten sonra yetmedi 2 milyon. Alkole de başladık kafamız oldu trilyon. Arkadaş kurbanı olan bir gençliğim ortada. Param varsa yanımda yoksa herkes ayrı yolda. Göremedik cahildik annem hep söylerdi bana. Senin tek arkadaşın ailendir bunu unutma. Akşam ezanı okunurken evde oturan ben. Geceleri arkadaş bildik uzaklaştık evden. Bu da yetmedi tabi kovdular orta 2'den. O zamanlar ailem umrumda değildi harbiden. Okuldan sonra iş hayatına atıldık hemen. Büyük bir hata yapmışım keşke okusaydım ben. Verilen bir ton emeğin hakkı bu değil cidden. Sorumluluk aldık tabi yaşımız daha gençken. Daha çok var dedik askerliğe hiç siklemedik. 16 yaşında daha 4 sene var demiştik. 16, 17, 18, 19'a geldik. 2013'ün 21 Mayıs'ı askerlik. Annemin gözünde hala ufacık bir bebeğim. Döndüm anneme gideceğim sakın üzülme dedim. Sarıldı bana vatana bir asker vereceğim. Üzülmek bir yana büyük onurum budur benim. Ve o zaman döndüm arkama tekrardan düşündüm. Herkes yalan tek gerçek sensin anacım ben gördüm. 15 ay bekle beni sendedir inan ki gönlüm. Eğer ki gelemezsem kapıya dayanır ölüm. Bu hayat hikayem yalansız ve yalnızsız harbi. Kardeş denilen varlık bu dünyada kalmadı ki. Kimseye güvenmeyin unutmayın ailenizi. Ailenize harcayın yaşınızın gerisini. La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay.